Onu bırak, onu bırak. Tamamdır o. Sen çık yukarı kızlara yardım et.
Özgülüm koş.
Sen de böreğe yardım et. Gülcemal'in eli kulağındadır, gelir şimdi.
Narin ne yaptın kız pastayı?
Gülcemal abi çok beğenecek.
Ay Luna Park'a çevirmiş üstünü.
Çok güzel olmuş.
Ya.
Bırak artık onu, olan olmuş. Al sen şunu, dök böreğin üstüne, at fırına. Ben de yukarı çıkayım bir kontrol edeyim bakayım.
Ben de ben de ben de.
Dur sen yavaş, merdivenlerde dikkatli ol.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Ne kadar çok koşturuyorsun böyle, başımı döndürdün. Hadi yürü doğru annenin yanına.
Gülcemal abi geliyor, Gülcemal abi.
Al şunu, ezilecek.
Hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Sana neler neler hazırladık.
Ben de sana pasta yaptım.
Çok güzel olmuştur o zaman.
Ee, evi merak etmiyor musun? O kadar hazırlandık, uğraştık.
Ev değil kale mübarek.
Sağ ayağına gir içeri.
Bismillah. Ev gibi ev olmuş. Elinize sağlık. Mis gibi de yemek kokuyor.
Hadi sofraya.
Maşallah Karahan'a. Saraybosna'yı masaya taşımışsın.
Bizden ayrı özlemiştir soframızı dedim. Sevdiğin ne varsa hazırladık.
Var başımın tacı.
Böreğin hamurunu da annemle ben yaptım.
Hmm. İlk ondan yiyeyim ben o zaman.
Ee, göle gitmişsin.
Bulabildi mi bari çocukluğunu orada?
Başka bir şey buldum. Bir kız.
Kız mı?
Şu arazinin etrafını güzel bir kapatalım da elini kolunu sallayan giremesin.
Tamam, halloldu beyim.
Ee, kimmiş kız?
Sıradan bir kız işte.
Peki sonra ne oldu?
Kötü şeyler oldu. Onu göldeki timsahlara attım. Bizim gölde timsah vardı, benim mi haberim yok? Ne bu suratlar?
Ama yılanlarımız var.
Oğlum sahi göle mi attın kızı bu soğukta? Yazık.
Ya geldik bismillah, el alemin uzun kirpikli kızını mı konuşacağız?
Hı, sen seversin bundan, yesene tatlım.
Garana koyma midem.
Hasta mısın Gülendam?
Yo, midemi üşütmüşüm.
Ben de geldiğime sevinmedin sandım.
Olur mu abi öyle şey?
Ya olur mu olur. Kaç zamandır uzaktayız. Belki bensizliğe alışmışsınızdır.
Abi o nasıl söz öyle? Nasıl mutlu olabilirim ki ben sensiz? Benim senden başka kimim var?
Hayda. Ne dedim kızım ben şimdi? Bir de ağla istersen. Hadi yapma böyle. Bugün yeni hayatımızın ilk günü. O yüzden yüzleriniz gülsün. Hadi gülün. Ha şöyle. Ağzımızın tadıyla yiyelim içelim.
Sen ver abi.
Ver ver bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.